Merhabalar, ismim Hüseyin Doğan Kökçü. Bitola Travel'ın kurucu, ortağı ve sahibiyim. Bitola Travel 2009 yılında İzmir merkezde kurulmuş bir seyahat ajantasıdır. Kurulduğu günden bugüne ağırlıklı olarak incoming, yani yurt dışından misafir getiren, yurt dışına misafir yollayan, İzmir bölgesine, Ege bölgesine gemilerin geldiği tarihlerde gemi misafirlerini karşılayan, uçak bileti kesen, yurt içi yurt dışı, otel rezervasyonları yapan, paket turlar hazırlayıp satan, rent-a-car hizmetleri veren, vize hizmetleri veren bir seyahat acentası. Ortalama minimum 3, maksimumda 10 kişi civarında bir personel sayısıyla ticaret hayatını bugüne kadar getirdi. Ve Bitola Travel'ın iş ağı içerisinde hala ağırlıklı olarak son dönemde kış turizmi yer alıyor. Bu mesleği seçerken, bu mesleğe başlarken çocukluğumda aslında ilk karar verdiğim dönemde mesleği seçmemdeki en büyük etken ortaokul yıllarındaki vatandaşlık bilgisi öğretmenimdi. 1980'li yıllarda, 85-86'larda öğretmenimiz geleceğin mesleği olduğunu o günlerde bizi aşılamaya çalışıyordu. Ve liselere giriş sınavı, meslek liselerine giriş sınavıyla o zamanlar iyi bir puanla yazılı ve sözlü sınavlardan geçerek yatılı olarak Amasya'dan Rize'ye kalktım gittim. Yatılı olarak okul okudum. Annem babam açıkçası o günlerde ne olacağını çok da bilmiyorlardı. Çünkü şu ol, şöyle ol, böyle ol diye de bir lise çağına başlayan çocuğa da çok fazla bir meslek seçiminde etkileri yoktu. Hatta ben liseyi bitirirken ne olacağım kısmını anca kanaat getirmişlerdi. Ben de sadece turizmin ne olduğundan haberdarım. Ne işe yaradığından haberdarım. İşte Amasya'ya yabancı turistler geliyor. Onların dünyasından haberdarım. O sebeple öyle bir giriş yaptık ama daha çok meslek seçimiyle alakalı üniversitede her şey kafama oturdu. Üniversiteye girişte, üniversite, lise oturduğumda, lise yaşadığımızda, liseyi okuduğumuzda üniversiteye gireceğim artık turizmin içerisinde hangi bölümü isteyeceğime çok net karar vermiştim. Seyahat acentacı ve turist rehberliği kısmına karar verdim. Ne kattı bana? 45 yaşında 45 ülkenin üzerinde bir dünya ülkesini gezme, bu yaşıma kadar bunu gezme olanağı, dünya kültürlerini tanıma olanağı, iyi bir yaşam seviyesine ulaşma olanağı, İnsanların 65 yaşından sonra yaptığı, hayal ettiği yaşam şekline siz 30'lu yıllarda, 35'li yaşlarda erişiyorsunuz. Onları o dönemde alıyorsunuz. Ne için yaşar insan? İyi bir hayat, yüksek bir yaşam standardı, gezip görmek, iyi şeyler yemek, iyi yerlerde kalmak, iyi kıyafetler giymek. Bunlar için yaşar. Dünyayı gezmek, görmek için yaşar. Herkes bir parayı toparlayıp kazanıp şunu yapacağım der ama siz mesleğinizin gereği bunları zaten yapıyor durumda olursunuz. Yapıyorsunuz. Tabii aynı zamanda da kariyerinizle alakalı bu meslek sürecinde sadece bir şirket sahibi, ortağı olarak bir noktada kalmıyorsunuz. Mutlaka etrafınızla aktif bir şekilde ilgileniyorsunuz. Mesleğinizin geleceğiyle alakalı ilgileniyorsunuz. Sürekli kendinizi geliştiriyorsunuz. Ben de bunun içerisinde neler yaptım? İki dönem Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği'nin genel yönetimine aday olarak, yönetim kurulu üyesi olarak aday olarak seçim çalışmalarına katıldım. Bu seçim çalışmalarında mesleğin eğitim kısmına daha çok girdim. Ve ülke bazında, ulusal anlamda hem kendime birçok arkadaş, dost edinmiş oldum. Hem de mesleğimle alakalı daha güncellenmiş, daha iyi pozisyona gelmiş vaziyetteyim. Biz turizmciler gündemi iyi takip ederiz. Teknolojiyi iyi takip ederiz. Güncellenmekten başka bir şansımız yoktur. Bizim eskide kalma gibi bir olanağımız yoktur. Anında servis dışı olursunuz. Kariyerimde yine ilerleyen zamanlarla alakalı, yani önümdeki 45 ila 55 yaşında ne yapacağım, 55 yaşından sonra ne yapacağım ile alakalı planlamalarımı yaptım. Buna göre bir hayat çizgisi kendime koydum. Emekliliğime nasıl geçeceğim, o esnada neler yapacağım, hangi sosyal aktivitelerde bulunacağım, hangi sosyal projelerin içerisinde olacağım, nasıl bir ticaret hayatında bulunacağım, bunların hepsini planlamış vaziyetteyim. Kısa, orta ve uzun vadeli bütün planlarımı yapmış vaziyetteyim. İyi bir meslek ama her şeyden etkilenen bir meslek. Tüm sosyal, politik ya da o doğayla alakalı, tabiatla alakalı neler varsa her şeyden etkilenen bir meslek. Tek beni canımı sıkan, tek beni olumsuz etkileyen, mesleğimle alakalı olumsuz etkileyen konu bu. Bu kadar çok etkilenmemeli. Bu kadar çok rüzgarlardan sarsılmamalı. Ama bu da bu işin cilvesi diyelim. Ne yapalım? Fakat işte yani gülü seven dikenine katlanır gibi. Yani güzel yemekleri yerken, güzel mekanları gezerken, güzel ortamlarda bulunurken, hayatınızı üst seviyede yaşarken iyiydi de etkilenince mi kısmı, onu da öyle sineye çekiyoruz.
Beni tanıdığınız, benimle alakalı düşüncelerinizi az çok bu kısa videoda size aktarmış oldum. Ama dünya görüşünüzün güzel olduğu, hayata bakışınızın güzel olduğu keyifli bir meslek dalıdır turizm.